Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bugün iki tane güzel kadroyu ne kadar eder bunu söyleyeceğim sizlere. Bu arada karar verecek bilir kişi ben değilim. Ama kardeşlerim az çok hani kadro alıp sattık zamanında ve ne kadar kadronun ne kadar iyi, ne kadar kötü ya da ne kadar fazla para eder etmez bunları bilebiliyoruz az çok, piyasayı biliyoruz. O yüzden de iki tane kadromuz var. İki kadro satışta değil bu arada, yanlış anlamayın ama kardeşlerimizin ikisi de kadrosunu satma durumunda sizce ne kadar eder abi diye sordular. Biz de dilimizin döndüğünce anlatacağız. Öncelikle Tuna'nın hesabındayız dostlar. Menajerle başlıyoruz. Örnek veriyoruz hemen şöyle. Menajer önemlidir. Ama menajerler çok böyle ekstra para eden şeyler değil. Önemli olan oyunculardır. Tabii ki de elinizde top çevirmeyi çok iyi oynayan, hızlı kontra atağı çok iyi oynayan, uzun top kontra, yani 3-4 tane şeyi anlayışı iyi oynayan teknik direktör olması bir faydadır arkadaşlar. Ama inanılmaz böyle hesabı deli gibi böyle ücretini arttıran bir şey değildir. Bu arada satıştaki olan kadrolar genelde zarar ettirir insanları. Yani sen 20 bin lira coins alıp top açtığın hesabı 20 bin liraya asla satamazsın. Bununla ilgili hani hep zarar edersin. Ya oyunu bırakanlar genelde satar ya da artık çok bir borcu olanlar genelde satıyor. Aklınızda bulunsun. 18 milyon üzerinde GP var. Tabii ki de coins olması bir tık hesabın fiyatını arttıracaktır. 4 tane boss'lu menajer var. Şimdi gelelim kadro kurmaya. Kaleciyle başlayacağız. Şimdi bir hesabın her mevkisinde iyi bir oyuncu olması çok çok önemlidir. Bu kesin bir bilgi. Ama şöyle bir durum vardır. Örnek veriyorum ki Dida, ama bazı insanlar Schmeichel ister, bazı insanlar Oliver Kahn ister. Şimdi mesela burada oyunun hediye verdiği Seaman, ya bu hediye verildiği için sen bunu parayla bile açmış olsan bunun değeri yok. Oyunda zaten bir Seaman hediye edildi top açılımlarında biliyorsun. O yüzden de bu Seaman'ın bir değeri yok oyunda. Ama yine de hani birazcık bir fiyat olarak sayılıyor. Ama bu Dida şu anda oyunun en iyi Dida'sı. Bunun üzerinde Dida gelmedi arkadaşlar. Daha yüksek reytingli kaleci geldi ama bunun üzerine Dida gelmediği için bu kart değerli bir kart. Şimdi kaleci Seaman'ın çok fazla bir değeri yok bizim için. Şimdi stopere geldik. Cannavaro. Şu çok önemli. Cannavaro oyunun en iyi Cannavaro'su mu? Evet, bu hesaptaki oyunun en iyi, günceldeki en iyi Cannavaro'su 106. Daha yüksek reyting gelmediği ya da aynı reytingde bir Cannavaro gelmediği sürece bu kart çok değerli bir kart arkadaşlar. Tamam mı? Nesta'yı gördük gördüğünüz gibi. Bunun üzerinde Nesta var mı? Yok. Şu anda 3 kartta kendi isimlerinin en yüksek ve en kaliteli kartları. Bunlar çok büyük bir artı. Şimdi başka defans oyuncusu var mı? Yok. Costacurta var. Bu Costacurta parayla alınan Costacurta. Oyunun hediye verdiği Costacurta değil. O yüzden bunun da bir bedeli var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda aldığımız 4 oyuncu da parayla açılan ve kendi isimlerinin en üst reytingli oyuncuları. Bunlar çok değerli. Sağ beke Philipp Lahm'ı Alabiliyoruz. 104 rating. Philipp Lahm'ın 105'i geldi. Bu kart değersiz anlamına gelmiyor. Ama oyunun en iyi Philipp Lahm'ı değil. Bu bir eksi yazar. Ama Philipp Lahm 104 ratingtir. O yüzden bunu da unutmamak gerekiyor. Hani eksi yazar dediğim kalkıp da fiyatı tamamen düşürmez tabii ki. Gördüğünüz gibi Thuram var. Şöyle yapabiliriz. Thuram'ı buraya çekip oyunun en iyi Thuram'ı, şu anda aldığımız 6 oyuncunun 5'i isimlerinin en iyileri arkadaşlar. Costacurta, Nesta, Cannavaro, Thuram ve Dida. Bunlardan daha iyi oyuncular yok kendi isimlerinde. Şeyi de Philipp Lahm'ı da koyduk öne. Bu arada bir kadronun fiyatını arttıracak özelliklerden biri şudur. Şimdi 5'li, 4'lü, 3'lü oynayabiliyor mu? Yani aslında kadronun genişliği önemlidir. Şimdi mesela Costacurta'yı stoper ya da Thuram'ı stopere çekebilir. Yani 3 stoper oynanabiliyor ve sağlam stoperler var. 5'li oynanabilir mi? Evet, oynanabilir. 3 stoper oynayan bir taktik 5'li de oynayabilir. Peki 5'li oynarken nelere dikkat etmek lazım? Sol bekte hem defansif hem de ofansif oyuncular var mı? Mesela bakın Thuram'da, Costacurta'da defansif oyuncular. Ama bakın Arnold var ve Carlos var. Ofansif oyuncular da var. Yani ne oldu? Bu hesap yönlü bir hesap oldu arkadaşlar. Hem bekleri ofansif olarak kullanabileceğiniz hem de defansif olarak kullanabileceğiniz bekleri var. Bu da hesabın fiyatını arttırıyor tabii ki de. Yukarı çıkıyoruz. Defansif orta sahada gördüğünüz gibi Patrick Vieira. Bunu alabiliriz. Patrick Vieira da şu anda oyuna gelen en iyi Patrick Vieira. Bu arada Tuna'nın kadrosu bayağı iyiymiş maşallah diyoruz. Şimdi hesaplamaları yine söylüyorum. Bilir kişi ben değilim ama piyasayı az çok biliyorum. En azından hesaplamalar nasıl oluyor bunu kontrol edeceğim, söyleyeceğim size. Steven Gerrard var. 104 daha yüksek reytingli bir Steven Gerrard yok. Yani en üst kartlardan biridir en kötü. 104 reyting gördüğünüz gibi. Matthäus var. Stoper ve Dos oynayabiliyor. Eriksen. Eriksen çok fazla para etmiyor. Eriksen çok fazla kullanılan bir oyuncu değil çünkü parayla açılan bir oyuncu. Petit var. Guardiola bunlar. Petit zaten ücretsiz verilen kart. Guardiola da çok tutan bir paket değil. Onların da bir ekstra parası yok. Şimdi Xabi Alonso. Seversin sevmezsin. Oyunun en iyi Xabi Alonso'su. Şöyle ofansif orta sahada oynuyormuş. Göbek orta sahada. Oyunun en iyi Xabi Alonso'su. Seversin sevmezsin ama bir değeri vardır. Çıktık yukarı. Pires var. İş görür. Bombacılar önemlidir arkadaşlar. Bombacı ne olursa olsun. Özellikle Son Heung-min, Chiesa, kim olursa olsun. Olise'nin birazcık reytingi düşük ama geri kalan bombacıların önemi büyüktür. Çünkü özellikle bağlantı kötü olduğu için ve oynayamadığında maçı kazandırabiliyor sana bir tane şutla. Foden var bombacı gördüğünüz gibi. Denilson var, Ze Roberto var. Kadro geniş de bu arada. Pavel Nedved var gördüğünüz gibi. Pavel Nedved'i gelip buraya yine alabiliyoruz. 103 oluyor. Totti var, santrfor. Şimdi forvete de şöyle bakılabilir. Uzun pivot bir forvet var mı?
Şut gücü yüksek bir forvet var mı? Hızlanması, hızı iyi olan bir forvet var mı? Bunlar fiyatları arttırır arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu çok çok önemli bakın. Gördüğünüz gibi iki tane daha bombacı var. Toplam 3 tane bombacı oldu bu hesapta. Bu fiyatı arttırır. Geldim Ronaldinho'yu buraya çektim. En iyi Ronaldinho önemli. Diğer Ronaldinho da var. Çıkıyoruz. Griezmann var. 105 rating. Şöyle geldik. 105. Bu arada hazır 105 rating demişken gece 12'de bu Griezmann'ı denedik arkadaşlar. Canlı yayınımıza bakabilirsiniz. Üyelere özel canlı yayınımız var. Oradan üyeyseniz canlı yayınımızı izleyebilirsiniz. Griezmann'ı denedik. Güzel maçlar oldu. Bayağı da gol attı Griezmann arkadaşlar. Giuly var gördüğünüz gibi. Son gelen Giuly zaten Giuly ilk defa geliyor. Yukarı çıkıyoruz bakın Virgil van Dijk beni aldı. David Villa hızlı bir oyuncu. Fena değil. Van Nistelrooy havada hakim. Güzel. Adriano şut gücü var. Forlan şut gücü var. Cantona kalıplı bir oyuncu, kafa indirebilir. Owen süratli bir oyuncu. İşte her telden oyuncu var gördüğünüz gibi. Bu çok büyük bir artı hesap için. Şöyle gelip Cantona'yı alalım. Yüksek reytingler aldım ben bu arada. David Villa da 104 oluyor. Tam ileri hattı da bir sıkıntı yok bizim için. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle de yapabiliriz. Hazır şöyle 3 stoper oynanabiliyorken 104 rating David Villa 104 oluyor değil mi? Şöyle de yapabiliriz. Burada da önemli olan 4 forvet oynayabiliyor muyuz? Kanatlarda verimli kanatlar var mı? İyi oyuncular var mı? İyi orta açabilen ya da iyi içeri girip kat edebilen oyuncular var mı? Yapabiliyoruz. Şimdi hemen kadronun diğer tarafını da kuracağım. Bakın bombacılar çok çok önemli. Hemen geldim şöyle alıyorum. Ve daha sonra ne kadar ederini söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle geldim. Totti, Philipp Lahm. Bu arada rating olarak da bayağı iyi bir rating. O da çok önemlidir bu arada. Yani ratingin yüksek olmasa tabii ki Ronaldinho'muz vardı. Şöyle Chiesa'yı geldim aldım. Costacurta kaç oluyordu? 103 oluyor. Ve Pires de 103 oluyor. Şöyle 103'leri alalım. 3231. Şimdi 3231 kolektif güç yüksek bir kolektif güç. Buradan kazanıyor. Şimdi yedeklerle birlikte toplam burada 23 tane destansı oyuncu var. Dostlarım hesapta toplam 50'ye yakın destansı var. İşe yarayan, yaramayan, çok çok işe yarayan hepsi birlikte toplamda 50 tane destansı var. Bu da kadronun yaklaşık çok iyi kartlarda olduğu için yaklaşık 10.000 civarı ettiğini gösteriyor. 10.000 ama bu kadronun çok büyük bir artısı var. Kolektif gücü yüksek. Kolektif gücü de en azından 2000 lira, 2500 lira arttırabiliyor hesabı. Bu da 12.500 civarına geliyor. Bu kadro normalde belki de 20.000'in çok üzerinde yatırdığı bir kadro. Ama dediğim gibi satarken maalesef zararına satıyorsunuz. Bu arada yanlış anlamayın.
Hesabı öldürmeye çalışmıyorum. Bana verse, bana 8 bin liraya da verse almam. Çünkü benim şu anda ona ayırabilecek bir bütçem yok. Yani bana 8 bin de verse almam ben. Alamam yani. Ama o yüzden ben kolektif güçle de birlikte bakıldığında ben bu hesabın, hatta şöyle tekrardan sizlere göstereyim. Bu kadronun şu anda ederinin 12, 12,5 bin, 12,5 TL, 12K civarına gidebilecek bir hesap olarak görüyorum. 3231 iyi bir kolektif güç ama genişliği anlamında toplamda 50 tane destansı var. Sizce ne eder? Piyasayı bilenler lütfen yorumlara yazsınlar. Bir hesap daha var, ona da geçeceğiz. Sizce bu hesap kaç para eder? Birinci hesap şu kadar, ikinci hesap şu kadar diye yazarsanız belki de ben yanılıyorum. Birlikte yorumlara tartışıyor olalım. Dostlarım şimdi de Muhammed Efe kardeşimizin hesabındayız. Bakalım bu kaç para ediyormuş? Kendi dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Bu arada şuraya kadar geldiysen videoda like'ını atmışsındır ama ben yine hatırlatayım, like atarsan ya da hype puanını bize verirsen çok mutlu oluruz. Hemen şöyle bakıyoruz, menajer değiştir diyoruz. Burada da toplamda 3, 4, 4 tane boss'lu menajer var. De La Fuente, Xabi Alonso, Deschamps var ve Stojkovic var. 27 milyon GP olduğunu gördük yukarıda. Şimdi kaleci olarak Dida'yı alıyoruz. 104 rating olduğu için. Şimdi Dida'nın dışında bir önceki hesapta biliyorsunuz ki bir tane kaleci vardı Dida. Onun dışında Seaman vardı. Başka da bir kaleci yoktu. Ama burada 3 tane üstün yani kalbur üstü kaleci var. Hem Casillas var, hem gördüğünüz gibi Dida var, hem de Peter Cech var. En yüksek rating şu anda Dida olduğu için Dida'yı aldım ama geri kalan iki kaleci de iyi. Yani bu hesapta açık söyleyeyim, hani uzun süre top açılımı kaleci için en azından bence yapılmaz diye düşünüyorum kardeşimizin hesabında. Şimdi stoperde geldik. Stoperi aldım. Burada ikinci stoperi aldım. Şimdi üçüncü stoper oyunun hediye verdiği bir stoper. 101 rating. Bu maksimum 102 oluyor galiba. Şimdi 3 stoper oynanmak için devşirme de stoper var mı bakacağız. Ama şu anda stoper mevkinde evet iki stoperi kötü değil. Bak Puyol da kötü değil. Nesta da ama şimdi bir önceki hesapta Turan vardı falan filan. Şimdi Turamlar onlar bunlar varken şimdi sadece onun yanında Puyol eksik kalıyor. Bir de bu kardeşimiz Tony Adams var. Bu da oyunun hediye verdiği kart. Defans hattında birazcık eksik diyebiliriz. Şöyle çıktım. Bak biraz önce ne dedim? Devşirme oynatabileceğim ya da ileride karşımıza çıkabilir mi? Şimdi Maldini ve Costacurta var. Şimdi bu ne demek? 4 tane defansif oyuncu var. 4 tane özellikle Maldini de Costacurta da defansif bek de oynayabildiği için, defansta kalabildiği için, defans yönlerinin çok iyi olduğu için bu hesapta dörtlü de beşli de oynanabilir. Ama beşli ya da dörtlü oynarken bakalım ofansif bekleri var mı? Bunları da kontrol edeceğiz. Şimdi çıkıyoruz yukarı, sağ bekte bak gördüğünüz gibi Philipp Lahm var. Philipp Lahm ne demek? Ofansif de oynayabileceği anlamına geliyor. Ama ben şimdilik buraya koyayım 105 rating. Ama Philipp Lahm'ı sağ beke koyduğumuzda ya da sol beke en azından beklerden birini ofansif oynatabileceğimiz anlamına geliyor. Daha sol beke bakmadık. Sol beke de bakacağız. Şöyle geldim. Matthäus var.
Patrick Vieira var. Eğer Patrick Vieira varsa ne yapıyoruz? Gelip şu şekilde yapabiliriz dostlar. Bu arada reytingin önemi yok. Yani en üst düzey oyuncu hangisiyse onu almaya çalışıyorum. Yani Patrick Vieira isterse 101 fulllesin. Yani gördüğünüz gibi oyunun en iyi Patrick Vieira'sı olduğu için onu alıyorum. Matthäus da stoper oynayabiliyor. Makelele de 103 oluyor defansif orta sahada. Sağ beki ofansif yaptık gördüğünüz gibi. En azından bir tane ofansif beki var ama iki tarafta birden ofansif bek kullanamıyorsunuz. İleride belki devşirme oynatabileceğimiz oyuncu gelebilir ama defansif orta saha kısmına kadar geldik. Yani sağ beke ve sol beke baktık birazcık. Bek konusunda bir tane daha bir ofansif beki olması beklerdim açıkçası. Bu da fiyatı biraz düşürecektir. Deco var. Oyunun en yeni Deco'su. Bu çok büyük bir avantaj. Gareth Bale var. Bir kere pike yapan orta. A delen kafa. Fistan yırtan oyuncu. Bunların hepsi çok önemlidir. Aynı zamanda ne bileyim işte bomba şut. Bunların hepsi farklı özellikleri olduğu için bunlar kadronun değerini arttırır. O yüzden Gareth Bale'in olması, hatta gördüğünüz gibi Phil Foden'ın olması, hatta Phil Foden'ın dışında hani hem bombacı var hem de gördüğünüz gibi orta da açabilen bir oyun. Yani iki yönlü olması çok çok önemli oyuncuların. Hem ortaya açabilen bir oyuncunuz var kanatta hem de bomba atabilen oyuncunuz var. Bunlar çok büyük bir artı tabii ki de. Çıkıyoruz yukarı. Xavi var gördüğünüz gibi. Oyunun en iyi Xavi'si mi bu? Değil mi bilmiyorum artık ama Xavi iyi bir Xavi. Rivaldo var gördüğünüz gibi. Iniesta var, Ronaldinho var. Ronaldinho gelip Santrfor'da şimdi oynayamaz ama Gareth Bale burada oynar mı? Tamam, bu şekilde yapabiliriz. Gareth Bale de Santrfor'da basılmış. Lionel Messi'nin paket kartı var. Gördüğünüz gibi 105 rating, onu yapıyoruz. Krkić var. Saka çok önemli. Şimdi ne oldu? Dediğimizi yutma durumundayız. Saka'yı bek olarak, ofansif olarak oynatabildiğimiz için bu sefer ne oldu? Hesabın değeri çok arttı. Şimdi hem defansif bek hem de ofansif anlamda sağ tarafta Philipp Lahm, sol tarafta da Saka var. Yani ofansif olarak da hem beşli hem dörtlü de oynayabileceğiniz anlamına geliyor. Bu hesabı bir anda inanılmaz ön plana çıkardı. Griezmann var gördüğünüz gibi 105 rating. Cruyff var. Aldık. Raul var. Raul kaç oluyor? Raul 104 olmuyor değil mi? Tamam. Del Piero var. Bombacı var gördüğünüz gibi. Foden'la birlikte ikinci bombacı oldu. Dediğim gibi bu tarz şeyler önemlidir. Şimdi Santrfor kısmına geldik. Çok iyi. Oğlum bu kadroları nasıl kuruyorsunuz böyle? Samuel Eto'o var. Samuel Eto'o şöyle 105 yapar. Haaland da 105 değil mi? O zaman şöyle yapacağız dostlar. Şu şekil. İleri beşli full 105 yaptık bu arada. Mbappe 104 oluyor galiba. Tamam. Geri kalanına gerek yok. Şöyle bir genel diyelim hemen. Şöyle diğer oyuncularımızı da alalım kardeşimizin hesabında. Maşallah bu arada iki kadroda bence çok çok iyi. Lautaro Martinez bilmem nesi. Şöyle gördüğünüz gibi 104. Yedeklerde 104 oyuncular da var. Şöyle geliyorum. Del Piero'yu alıyorum. Beckham'ı da alacağım. Bu arada bugün okullar tatil sanırım.
Dostlar, videoları izlerseniz çok mutlu oluruz. Top açılımla ilgili de gün içerisinde bakacağız, kontrol edeceğiz. Açılır mı açılmaz mı, ne olacak ne bitecek. En azından bir kontrol sağlarız. Şöyle geldik aldık. Hemen Maldini'yi geldim aldım ve son olarak da Cruyff'u unuttuk, 104. Tamam. Van Nistelrooy'da 104 oluyor mu? Olmuyor. Tamamdır. Onun dışında 104 olabilecek bir oyuncu var mı? Yok. Şimdi ilk 11 ve yedeklerde toplamda 23 tane destansı var arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımızda 3226 kolektif güç yaptık. 23, 5 de burada 28, 30, 32, 35, 36. Bu çok fazla sayılmaz. 36 tane oyuncu var. Şimdi bakın 36 tane destansı takriben 7000 civarı. Bak 7000 TL civarı yapar. Ama bu hesap 3226 kolektif güç ve oyuncular, biraz önce ne demiştim? Oyuncuların şöyle bir artısı var. Şimdi oyun tabii ki de geniş olması çok önemli ama şimdi kalkıp da işte geniştir, çok fazla forvet vardır ama Eto'o'nun en iyi kartı yoktur bu kadroda ama burada Eto'o'nun en iyi kartı var. Haaland'ın en iyi kartı var. İşte ne bileyim Griezmann'ın en iyi kartı var. Ronaldinho en iyi Ronaldinho. Bu da hesabımın biraz da fiyatını arttırma durumuna gidiyor. Bu hesapta şu anda normalde piyasa değeri bana göre 9-10 bin bandında arkadaşlar. Elbette bu hesabı kurmak için bu fiyatın çok çok üzerinde harcama yapmıştır doğal olarak. Ama dediğim gibi kadroları satarken zarar ediyorsunuz maalesef ki. Bu hesabı başka sitelerde vesaire görebilirsiniz. 9-10 bin bandında bu tarz hesaplar alınabilir arkadaşlar. Kardeşlerimiz bu arada hesabı ya böyle kolektif güçleriniz varsa zor da kalmadıkça zaten hesabı satmayın ama oyuna da çok fazla para yatırmayın. Oyundur nihayetinde. Güzel iki kadroyu da çok beğendim. İnşallah kardeşlerim vurduğunuz gol olur ama benim nezdimde piyasaya göre kıyasladığımda kadroların oluru bu. Dediğim gibi piyasayı ya da herhangi bir şeyi düşürmek için değil, piyasayı öğrendiğim ve bildiğim için fiyat veriyorum. Fiyat veriyorum da kadroyu almak için değil, sadece kardeşlerim bu kadroların ne kadar satarsak ederi olduğunu lütfen söyler misin dedikleri için dediğim gibi ben herhangi bu yarı fiyatına da verseler alacak durumum yok zaten. Yani o yüzden fiyat kırmıyorum yani ben, aklınızda bulunsun. İzlediğiniz için çok sağ olun. Like atarak en azından bu tarz videoların daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Like sayısına bakıyorum, izlenmelere bakıyorum. Hangisi daha fazla izlenirse ona göre o videoları daha fazla çekiyorum. Takipçi kadroları yorumlama gelecek, hiç merak etmeyin. Ama bugün yani pazartesi günü belki olmayabilir. Ama salı günü biraz daha atmaya çalışacağım. Aklınızda bulunsun. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.